Ekmek yap Mustafa.
Efendim herkese merhabalar.
Ekmek ver.
Hepsinden var YouTube kanalıma.
Yok yok alsın abi, tavuk falan var.
Gün Gece Dönercisi Erkan videoma hoş geldiniz. Kardeşim kolay gelsin.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Ne var ne yok, nasılsın?
İyiyiz abi, sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Dostum, şimdi Adana'nın gececi tayfasının severek, özenerek, beğenerek geldiği yerdeyim.
Buyur abi. Evet. Evet abi.
Gün Gece Dönercisi'ndeyiz. Burası neresi? Bir tarif edebilir misin burayı bize?
Abi İkizler Köprüsü yanı.
İkizler Köprüsü yanı Mavi Bulvar.
Evet abi, Mavi Bulvar İkizler Köprüsü yanı.
Hemen yurt içi kargonun karşısı değil mi?
Yurt içi kargonun karşısı abi.
Heh, şimdi kardeşim gece dönercisisin.
Evet abi. Gece dönercisiyiz abi.
Vallahi yanlış anlama da mantar gibi türediniz.
Evet abi. Öyle abi.
Her tarafta varsınız.
Yani hepimiz aynıyız abi. Tek özelliğimiz biz daha fazla katıyoruz.
Heh.
Yani genel olarak hepsi aynı ama tavuğu ekmek kapanmayacak kadar bol katıyoruz. Tek özelliğimiz malzememiz bol abi.
Malzemeyi bol koyuyorum diyorsun. Peki başka, ben şimdi aklıma ne geliyor biliyor musun?
Evet abi.
Böyle şimdi gececi tayfa seni çok seviyor diye duydum ben.
Evet abi.
Yol üstünde olduğun için zaten özellikle de seni tercih eden çokmuş.
Evet.
Ve lezzetin de çok güzelmiş.
Doğru abi.
Şimdi ben çok merak ediyorum bu lezzeti.
Abi genel olarak aile yeri olduğumuz için, özellikle bayan olarak annemin burada olduğu için bizden çok aile geliyor abi genel olarak.
Heh. Değil mi? Aile geliyor.
Evet abi.
Şimdi o zaman bize şöyle güzel iki tane dürüm babacığım, sana zahmet hazırlayalım.
Tabii abi. Tabii abi.
Birinde mayonez ketçap olmasın.
Tamamdır abi.
Diğeri full olabilir Taha'nınki. Bu arada biz sohbetimizi edelim. Şimdi kaçta kaç arası hizmet veriyorsun?
Tamam abi. Abi 6'da başlıyoruz. Akşam 6-7 gibi başlıyoruz. Gece 2-3 gibi de tavuğumuz bitiyor abi.
Gece 2-3 gibi de bitiyor.
Evet abi.
Evlere siparişin var mı dostum?
Siparişimiz var abi. Evlere siparişe de başladık.
Telefon numaran var mı aklında mı?
Var abi.
Paylaşabilirsin.
0539 abi 940 86 09 abi.
Peki kardeş, saat gece 2. Benim canım gece döneri istedi.
Evet abi. Evet abi.
Gececi tayfayım.
Evet abi.
Aradım seni. Yemek istedim. Geliyor mu?
Abi 7/24.
Allah Allah.
7/24 geliyoruz abi.
Açık olduğu müddetçe 7/24 tabii.
Her açık olursa <laughs> her tarafa hizmetimiz var abi.
<laughs> Amin. Güzel. Kardeşim şimdi neyi soracağım sana?
Buyur abi.
Dönerin ne döneridir? Yani but göğüs karışık yapıyorsun anladığım kadarıyla.
Abi but katmıyoruz.
Hah.
Sadece göğüs katıyoruz.
But yok, göğüs var.
But katmıyoruz abi. Sadece göğüs katıyoruz. Genel olarak eti fazla alıp ertesi güne de harcanlı bekletiyoruz. Genel olarak tadı biraz da o yüzden beğeniliyor.
Sen mi hazırlıyorsun?
Bugün önceden avcarlıyoruz. Abi gündüz hazırlıklarımız başlıyor genel olarak.
Evet.
Biz annem başlıyor. Avcarını, her şeyini, salatasından her şeyimizi abi el emeği, hiçbir şekilde katkı, hiçbir şekilde farklı bir lezzet yok.
Ha, anne elinden yiyoruz aslında biz bunu.
Her şey annemin elinde. Gördüğünüz gibi 7/24.
Annemiz de hemen arkada, ellerinden öpüyoruz anneciğim.
Biz olmasak da annem burada abi. Gönül rahatlığıyla herkes gelebilir, herkes yiyebilir abi.
Maşallah. Maşallah. Kardeşim peki haftanın her günü açığım dedin.
Abi pazar günleri kapalıydık.
Heh.
İlgiden dolayı pazar günleri de açığız artık.
Vallahi helal olsun.
Artık kapatmıyoruz abi.
Pazar günleri de açığım diyorsun.
Evet abi.
Şimdi tabii biz yeni geldiğimiz için aslında burada plate'de ısıtıyoruz. Yoksa plate'de ısıtmıyorsun bunu değil mi?
Abi şöyle genel olarak ekmeği ve tavuğu sıcak sevdikleri için Adana halkı sürekli ısıtıyoruz abi.
Ha, kestikten sonra dahi buraya alıyorsun.
Kesimden sonra ekmeğimizi bile sürekli ısıtıyoruz ki soğuk olmasın, soğuk yenmesin diye abi.
Şimdi Sos annemizin sosu.
Sos annemin ellerinden yapılıyor abi.
Orijinal domates salçası mı kardeşim?
Domates salçası orijinal el yapımı abi.
Vallahi eline koluna sağlık annemin.
Abi el yapımı olmayan bu tezgahta hiçbir şeyi önce bizim yemediğimiz hiçbir şeyi yedirmiyoruz abi.
Peki şimdi bir şey diyeceğim. Bu lafı dedin ama mayonez ketçap görüyorum.
Evet abi.
El yapımı mı?
Mayonez ketçapımız el yapımı abi.
Süper. Mayonez ketçap da el yapımı.
Evet abi.
Eline koluna sağlık. Vallahi helal olsun.
Yani bizim hazırlığımız akşam 5'te başlamıyor abi. Gündüz sabah 8'de başlıyor. Akşam 7'ye kadar ön hazırlığımız devam ediyor.
Peki şimdi ortalama gramaj olarak böyle 120-110 gram diyebilir miyiz peki?
Ya abi bizim tek özelliğimiz ekmek kapanmayana kadar tavuk katıyoruz içine. Özellikle gramaj olarak hesap etmiyoruz. Ekmek kapanmayana kadar tavuk katıyoruz abi.
Çok güzel. Şimdi zaten örneğini de görüyoruz. Peki dostum, Adana usulü yapıyorsun anladığım kadarıyla.
Evet abi.
Bizim meşhur Adana pidesinde. Mayonezin sarımsaklı mıdır mesela?
Mayonezli sarımsak çok talep edilmediği için, herkese göre olmadığı için abi katmıyoruz.
Ha, yapma, kullanmadın onu.
Evet abi.
Anlaşıldı. Gayet de güzel sosuyla birlikte 10 numara 5 yıldız lezzet oldu. Peki dostum şunu soracağım.
Evet abi. Buyurun abi.
Şimdi kredi kartı geçerli değil.
Abi IBAN'a atıyoruz.
İBAN'a atıyorsun gelen müşterilerimiz.
Kredi kartı geçerli değil. Evet.
Güzel, bu da iyi bir tercih. İnsanlar geldiğinde olabilir, üstünde para olmayabilir, nakit olmayabilir.
Evet abi.
Bu şekilde.
Ya biz genel olarak abi paraya önem vermiyoruz.
Heh.
Hem aile yeri olduğu için. Yani isteyen gelip yiyebilir. İlla her şey para değil. 7/24 herkese açığız abi.
Eline koluna sağlık.
Yoldan geçen parası olmayan herkes gelip buradan yiyebilir.
Peki dostum, şimdi aslında az çok az önce senin gece dönercilerinden farkını anlattın.
Evet abi. Evet abi.
Bana göre şu an tablacı kebabı, kokoreççileri bile bitirdiniz.
Evet abi.
Uygun fiyatlı olması, çünkü kokoreç bugün bir 55 TL fiyatlarında.
Aynen öyle.
İşte ne bileyim bir dürüm Adana kebap yesek tablacıda 65-70 liralara varan fiyatlarda.
Evet.
Senin fiyatın nedir?
Abi bizim fiyatımız 35 TL.
35 TL.
35 TL'den veriyoruz abi.
Vallahi helal olsun kardeşim. Fiyatı da makul.
Yani evet.
İçi dolu dolu. Gelenin karnı doyuyor anladığım kadarıyla.
Ya öyle abi, biz tutulduk diye ne fiyat arttırma ne malzemeden kısma öyle bir huyumuz yok. Allah izin verirse burada olduğumuz sürece abi ekmek kapanmayana kadar tavuğumuzu malzememizi bol katacağız.
Eline koluna sağlık. Bizimkiler hazır herhalde.
Hazır abi.
Tamam. O zaman müsaade varsa ben bir tadımına doğru geçiyorum kardeşim.
Afiyet olsun, her zaman bekleriz abi.
Her zaman. Tahaccuk.
En cafcaflı yere.
Geldik en cafcaflı yere. Değerli dostlar. Şimdi Erkan kardeşim Gün Gece dönercisinde bize güzel lezzetini yaptı. Dediğim gibi gececi tayfanın en çok tercih ettiği lezzetmiş bu. Sen hemen tabii atladın. Yapıştır bakalım. Ta efendi.
Çok iyi.
İyi değil mi? Ben de merak ediyorum. İçi dolu dolu. Mottosu bilginiz olsun. Ekmek dolana kadar, ekmek taşana kadar bol malzeme koyuyorum diyor. Mottom bu diyor. O yüzden beni çok tercih ediyorlar diyor. Ben de bir tadına bakayım bakalım.
Nasıl?
Başarılı.
Ve hepsinde sos koyuluyor. Tabi istemezsek de koymuyorlar. Bunda sos var, onda sos var.
Hayır, ikisinde de sos var. Seninkinde mayonez ketçap var. Ekstra, benimkinde yok. Dostlar, içi dolu dolu. Ve tavukta böyle hakikaten o baharatlar güzel yakışmış. Kaldı ki zaten Erkan annesinin hazırladığını ifade etti. Ve bence bir kadının eli, bir annenin eli değiyorsa bu lezzete kötü olma ihtimali olduğunu düşünmüyorum. Ha, bu arada diğer dönercilerden farkı bence en büyük farklarından biri anne elinden hazırlanıyor olması diyebilirim. Çok hoşuma gitti. Çok güzel. Ha, akıyor be. Hı. Var var, gideri var.
Şu an herkesin çıkıp gelmesini istiyorum.
Ha. Şimdi mi?
Şimdi.
Dostlar, gece 3'e kadar hizmet veriyorlar. Hani en güzel yanlarından biri de saat 2'de bile karnınız acıktığında telefonla sipariş verebiliyorsunuz. Yani Adana için gerçekten 10 numara bir özellik olmuş ya. Gidiyor değil mi?
Abi.
Sosu domates salçasından yapmışlar belli. Ve hani böyle çok sulandırmadığı için o da çok ayrı güzel bir lezzet vermiş. Şimdi Mavi Bulvar'da otoban çıkışında veya İkizler Köprüsü'nde o taraflarda işiniz varsa karnınız acıktığında kardeşimin tezgahına gelip bu harika lezzetin tadına bakın değerli dostlar. Ben beğendim.
Ben dönere döner demeyeceğim.
Ne diyeceğim bu sefer?
Bu sefer dünya dönerler.
Heh. Dünya döner. <laughs> O zaman ne yapalım? Hadi son ısırışımızı yapalım. Videomuzu sonlandıralım. Ne dersin? Tamam. Değerli dostlar, hepsinden var YouTube kanalımızda bir videomuzun daha sonuna geldik. Dediğim gibi yolunuz bu tarafa düştüğünde Erkan kardeşimin tezgahında bu harika lezzetin tadına bakabilirsiniz. O zaman son lokmalar sizler için gelsin. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Afiyet olsun.
Like atın. Anne, anne.
Görüşürüz.
Anne.